Bak hiçbir şey istemiyoruz. Biz borçlanıp harçlanıp dişimizle tırnağımızla evlerimize geri kavuşmak istiyoruz.
Burada kaldı dört beş ay. dört beş ay sonra bu evler yıkılacak mı? Zannetmesinler, bu millet zaten yıktırmaz evini. Yıktırmaz. Buranın uzmanı var. Mühendisi var. Bizim memleketimizin mühendisleri var. Biz ev başı, ev başı beşer yüz bin lira verelim. Beşer yüz bin lira verelim. Bizim memleketimizin mühendisleri gelsin. Mimarisini çizen, buranın projesini çizen mühendislerimiz gelsin. Kontrol etsin. Baksın bizim evlerimize. Biz verelim yine parayı.
Üniversiteye yaptırmış olduğumuz performans raporu, karot örneği ve toprak analizi yapıldı. Üniversitenin vermiş olduğu karar burada elimizde. Hiçbir şey yok diyor binanız. Ama sayın belediyemiz diyor ki bura diyor uygun olmayan alan diyor. on beş metreden toprak analizi alındı. Yapıldı. Performans raporu burada. Bak beşinci ayın otuz birine yapılmış. Bu üniversitenin imzaladığı rapor. Ve bura uygun olmayan alan olarak ilan ediyor bize. Uygun olmayan alan olarak ilan ediyor. Üniversitenin yapmış olduğu rapor bu.
Biz kendimiz şahsi olaraktan, apartman olaraktan ya bunun karotunu aldırdık, zemin etüdünü yaptırdık, raporumuz çıktı. Binanızda güçlendirmeye bile gerek yok dendi bize verilen raporda.
bir trilyon altı yüz seksen milyar para verildi buna ya.
Bunu biz çevre şehirciliğe sunabiliriz, valiliğe sunabiliriz, belediyeye sunabiliriz. İstenilen her türlü kuruma biz bunu sunabiliriz. Yalnız biz uygun olmayan zemin denilen şeye inanmıyoruz.
Sonradan